anda buradayız. Bu arada siz isterseniz mahkeme kararını bir
Evet.
inceleyin.
Evrakta sahtecilik, iftira, tehdit. Neymiş bunlar?
Anlatacağız.
Hukuk dışı. Yani fiziken direneceğim ben. Bunu yapamazsınız arkadaşlar. Yani e,
Onun bir e, fotokopisini alın.
ne yaptığınızın farkında değilsiniz bence.
İlhan Bey, biz ne yaptığımızın gayet iyi farkındayız.
Evet.
Az önce ifade ettim. E, polemik yapmak doğru değil. Biz hukukun gereği neyse onu yapmak için buradayız şu anda.
Hı.
E, kişisel bir husumet söz konusu bile olamaz.
Kesinlikle öyle bir şey var.
Söz konusu bile olamaz.
Öyle anlaşılıyor.
E, biz işimizi yapacağız. E, siz de yanımıza götüreceğiz.
Götüremeyeceksiniz, dirence. Zor kullanacaksınız. Yani kullanacak.
Yani o doğru bir e, davranış olmaz sizin açınızdan.
Hayır, çok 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 doğru bir davranış olur.
Hayır.
Kesinlikle. Yani bu eşkıya gibi davranıyorsunuz ya, nasıl olacak?
Yani e, eşkıya gibi davranmıyoruz şu anda. Oturuyoruz bakın karşılıklı.
Hayır hayır, yani bu eşkıya, eşkıya illa elinde kılıçla silahla olmaz.
Hiçbir şekilde eşkıya gibi davranılmasına
Yani eşkıyanın değişik şeyleri olur.
e, hayır. Elimizde mahkeme kararı ile geldik buraya. Mahkeme kararının bize vermiş olduğu
O karar, o karar da eşkıyalık, öyle anlaşılıyor.
e peki yani sizin düşünceniz öyle olabilir.
Karar olduğu anlaşılıyor.
Onu değiştirme durumunda değiliz. Ona e, bir şey diyemeyiz. O düşünce içerisinde olabilirsiniz. Ona e, bir şey diyemiyorum.
Evet.